Sorumuza bakalım. Özdeş ve optimum koşullarda iki bitki kullanılarak yapılan deneylerde birinci deney, birinci bitkinin bulunduğu ortamdaki suyun oksijen atomları işaretlenmiştir. Bitkinin fotosentez yapması için yeterli bir süre beklenmiştir. İkinci deney, ikinci bitkinin bulunduğu ortamdaki karbondioksitin oksijen atomları işaretlenmiştir. Bitkinin fotosentez yapması için yeterli süre beklenmiştir. Bir ve ikinci deney sonucunda bitkilerin oluşturduğu fotosentez ürünlerinden hangilerinin işaretli olması beklenir? Birinci deneyde oksijen gazı işaretlenir. İkinci deneyde ise organik besin ve su işaretlenir. Çünkü birinci deneyde bitkinin bulunduğu ortamdaki suyun oksijen atomları işaretlenmiş. İkinci deneyde ise karbondioksitin oksijen atomları işaretlendiği için birinci deneyde oksijen gazı, ikinci deneyde organik besin ve sudaki oksijenin işaretli olması beklenir. Cevabımız D seçeneği. Fotosentezin gerçekleşmesini sağlayan klorofil pigmentinin yapısında aşağıdaki minerallerden hangisi bulunmaz? Magnezyum, azot, karbon, hidrojen bulunur, demir bulunmaz. Engelmann beyaz ışığı bir prizmadan geçirerek ışığın renklere ayrılmasını sağlamıştır. Renklere ayrılan ışığı ipliksi yeşil alg üzerine düşürmüştür. Yeşil algin etrafına oksijen solunum yapan bakteri türü yerleştirmiştir. Yeterli bir süre bekledikten sonra bakterilerin ipliksi algin belirli bölgelerinde yoğunlaşma yaptığını fark etmiştir. Buna göre oksijenli solunum yapan bakterilerin algin üzerindeki hangi renkli dalga boylu ışığın olduğu bölgede en az yoğunlaştığı söylenebilir. En az yeşilde yoğunlaşmıştır. Cevabımız D seçeneği olacak. Fotosentez reaksiyonları, fotosentez hızı, genetik etmenler. Fotosentez ışık varlığında gerçekleşen bir reaksiyondur. Birbiriyle bağlantılı iki reaksiyondan oluşur. Bunlar ışığa bağlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonlardır. Işığa bağımlı reaksiyonlarda ışık gereklidir. Klorofil görev alır. Kloroplastın granasında, granumunda gerçekleşir. Tilakoid zar sistemi. Enzimler görev alır ancak enzim miktarı ışıktan bağımsız evreye göre oldukça az olduğundan sıcaklık derişimlerinde çok fazla etkilenmezler. En çok ışık etkisinde gerçekleşen reaksiyonlardır.
Fotosistemler ve ETS görev alır. Su kullanılır. Su ışık yardımı ile oksijen, hidrojen ve elektrona parçalanır. Fotoliz. Oksijen gaz olarak atmosfere verilir. Hidrojen ve elektron ETS etkisiyle NADP molekülüne aktarılır ve NADPH2 oluşturulur. Bu sırada fosforilasyon ile ATP üretimi yapılır. Reaksiyon sonucunda oksijen, ATP, NADPH2 üretilir. Üretilen oksijen atmosfere verilirken ATP ve NADPH2 organik madde üretiminin gerçekleştirilebilmesi için ışıktan bağımsız evreye gönderilir. Işığa bağımlı reaksiyonlarda 12 su, 6 oksijen, 12 su, 12 NADP, 18 ADP kullanılır. 6 oksijen, 12 NADPH2, 18 ATP ise üretilir. Tekrar ediyorum, ışığa bağımlı reaksiyonlarda 12 su, 12 NADP, 18 ADP kullanılır. 6 oksijen, 12 NADPH2, 18 ATP üretilir. Kemozmosis, tilakoid zarın her iki tarafındaki tilakoid boşluk, stroma, hidrojen konsantrasyonuna bağlı olarak ATP üretim mekanizmasıdır. Yani bu nerede gerçekleşiyormuş? Tilakoid zarın her iki tarafında, tilakoid boşlukta yani stromada hidrojen konsantrasyonuna bağlı ATP üretim mekanizmasıdır. Burada fotosentez reaksiyonları, hidrojen, ATPaz enziminin etkisiyle ATP üretiliyor. Stroma tilakoid zar lümeninde gerçekleşiyor.